Herkese merhabalar arkadaşlar. yedinci Sınıf T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yine sosyal işleyeceğiz. Bu arada burası benim e, çözümde. Burada gördüğünüz gibi bir sos oyunu var ve bu da kırmızı. Kırmızının eş anlamlısı da al. Y ile A'lı birleştirdiğimiz zaman yal, sos, yal. Yani sosyal dersi olacaktı bu. Şimdi sosyal dersini işleyeceğiz. Sosyal dersinin ikinci ünite kültür ve miras. Beylikten Cihan Devleti'ne konusunu işleyeceğiz. O zaman hadi geçelim. Ha, bu arada yedinci Sınıf T V kanalının attığı videolardan anında haberdar olmak istiyorsanız abone olup yanındaki zil tuşuna basıp videoları beğendiyseniz like atıp ve yorumlarda görüşünüzü belirtmeyi unutmayın. Bugün dediğim gibi test çözeceğiz. Dediğim ikinci ünite kültür ve miras ünitesinin Beylikten Cihan Devleti'ne konusunun testini çözeceğiz. Evet, şimdi yakınlaştırıyorum. İlk sorumuza başlayalım. Evet, ilk soruyla başlayalım. Şöyle okuyalım bakalım. Aşağıda Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey ve oğlu Orhan Bey dönemlerindeki devletin sınırlarını gösteren harita verilmiştir. Şöyle haritayı yakınlaştırıyorum. Burada gördüğünüz gibi Kütahya, Balıkesir, Bursa, Domaniç, Söğüt. Bakın ne demiştik geçen dersimizde? Domaniç ve Söğüt'te Osmanlı Devleti kurulmuştu. Tamam, şimdi bu kadar yeter. Şimdi buraya baktığım zaman Osman Bey döneminde Rumeli'ye adım atılmıştır. Osman Bey döneminde Rumeli'ye adım atılmış mıydı, atılmamış mıydı arkadaşlar? Doğru bildiniz, atılmamıştı. Evet, hemen devam edelim. Orhan Bey dönemi peki Orhan Bey döneminde üç denize de komşu olunmuştur. Şimdi Orhan Bey döneminde bakın burada Osman Bey döneminde biz nerelerdeymişiz? Domaniç, Söğüt, Bilecik, İznik, Sakarya. Orhan Bey döneminde ise Bolu, Ankara, Sakarya, işte bu gördüğünüz pembeyle çizilmiş bu bütün kısımlar Orhan Bey dönemine de alınmış yerler. Burada zaten Çim, Çimler Kalesi Gelibolu. Evet, neyse. Ee, o zaman demiş ki üç denize komşu, e, komşudur. Baktığım zaman Ege Denizi'ne komşu, Marmara Denizi'ne komşu ve Karadeniz Denizi'ne komşu. O zaman üç denize komşu olunmuştur. Bu doğru bir unsur. Kütahya ve çevresi Osman Bey döneminde kaybedilmiştir. Şimdi Osman Bey döneminde Kütahya ve çevresi kaybedilmiş demiş. Buraya baktığım zaman e, böyle bir bilgi yok. Çünkü e, burada sadece bu kısımların alındığı söylüyor. Kütahya'nın alınıp alınmadığı hakkında bir bilgi verilmemiş. Bu da yanlış. Bursa, İzmit ve Ankara çevreleri Orhan Bey döneminde alınmıştır demiş. E, Bursa, İzmit ve Ankara çevreleri Orhan Bey döneminde alınmıştır demiş. Şimdi Bursa, İzmit Ee, İzmit şura. Ve Ankara çevreleri. Ankara'da bakın Bursa, İzmit, Ankara'da işte burada. Ankara çevreleri demiş ki Orhan Bey döneminde alınmıştır. Bu doğru. E, bu da doğru. O zaman cevabımız ne olacak? iki ve dört. Yani Ceyhan şıkkı. Bir diğer sorumuza geçtik. Osmanlı Devleti'nin farklı bir renk geçelim bence. Bu pembe kullandık bayağı. Bunu kullanabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Bunu kullanalım. Osmanlı Devleti'nin kurulduğu dönemde çevresindeki Bizans'ta Anadolu ve Balkanlar'da siyasi birlik yoktu. Aşağıdakilerden hangisi bu yargıya kanıt olarak gösterilmez? Anadolu'da yeni kurulmuş çok sayıda Türk beyliği vardı. Şimdi Anadolu'da ve Balkanlar'da siyasi birlik yoktu. Evet arkadaşlar. Gösterilemez diyor. Şimdi baktığım zaman Anadolu'da yeni kurulmuş çok sayıda Türk beyliği vardır. Bu doğru. Balkanlar'da krallıklar ve prenslikler mücadele halindeydi. Bu da doğru. Bakın siyasi birlik yoktu demiş. Burada siyasi birlik zaten yok. Osman Bey Anadolu'daki ahilerden siyasi ekonomik destek alıyordu. Bizans taht kavgaları için taht kavgaları ve iç karışıklıklarla uğraşmaktaydı. Bu da yine siyasi birlik yok burada da. Fakat burada siyasi bir birlik var. Ahilerden destek alıyormuş. Bu yüzden burada bir siyasi birlik var. Bu yüzden bu gösterilemez. Cevabım Ceyhan olacak. Bir diğer sorumuza geçelim. Evet, sıradaki soruma geldik. Bu gördüğünüz dördüncü soru. Divan toplantılarında alınan kararların dine uygun olup olmadığına ben karar veririm. Verdiğim kararlara fetva denilmektedir. Bu açıklamalar aşağıdaki divan üyelerinin hangisine aittir? Nişancı arkadaşlar, nişancıya ait değildir arkadaşlar. Sadrazam başvezirdi biliyorsunuz ki. Kazasker zaten değil. Şeyhül İslam. Bunu şuradan da aklınıza getirebilirsiniz. Cevabımız Adana olacak bir kere. Bakın İslam diyor. İslam hani bir din. O yüzden dine uygun olup olmadı mı diyor ya. Buradaki din hani burada İslam da bir din olduğu için hani buradan e, yola çıkarak cevabın Adana olup olmadığını bulabilirsiniz. Bir diğer sorumuz Orhan Bey döneminde Çimpe Kalesi'nin alınması ile birlikte ilk kez Rumeli'ye geçildi. Osmanlı Devleti'nin Balkanlarda ilerlemesinden rahatsız olan Hristiyanlar Bizans'ın da kışkırtmalarıyla Haçlı Orduları denilen ortak ordular oluşturdular. Amaçları Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atmaktı. bin üç yüz altmış dört yılında ilk olarak Sırpsındığı Savaşı ile başlayan Haçlı Orduları ile mücadeleler bin dokuz yüz kırk sekize kadar, kadar devam etti. Son olarak ikinci Kosova Savaşı'nda alınan yenilgi Haçlıların Osmanlı Devleti'ni Balkanlardan atma ümitlerini sona erdirdi ve Balkanlardaki, Balkanlardaki Türk hakimiyeti netleşti. Buna göre Osmanlı Devleti Haçlı Savaşları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz?
Şimdi baktığım zaman savaşlar Osmanlı'dan Balkanlara ilerlemesiyle başlamıştır. Bu doğru. Osmanlı'ya karşı Hristiyanlar birleşik ordular kurmuşlardır. Doğru. Haçlı askerleri. Haçlı ordusu. Mücadeleler sonucunda Türklerin Balkanlardaki üstünlüğü kesinleşmiştir. Zaten Türk hakimiyeti netleştir diyor. Bu da doğru. İkinci Kosova Savaşı'ndan sonra Anadolu Hristiyanların eline geçmiştir. Zaten İkinci Kosova Savaşı, Kosova Savaşı'nda alınan yenilgi Haçlıların. Yani yenilgi Haçlılarınmış. O zaman eline geçmiş midir? Hayır, eline geçmemiştir. Bizim elimize geçmiştir. O zaman buna ulaşamıyoruz. Bir diğer rengimle diğer soruma geçiyorum. İpek Yolu üzerinde bulunan önemli şehirlerden biri olan Bursa, bin üç yüz yirmi altı yılında Orhan Gazi tarafından fethedilmiştir. Fetihten sonra Bursa, Osmanlı Devleti'nin başkenti olmuştur. Bu açıklamaya göre Bursa, Osmanlı Devleti'ne aşağıdaki alanların hangisinde katkı sağlamıştır? Şimdi baktığım zaman ha, e, siyasi, askeri, dini ve sanat. İpek Yolu üzerinde bulunan önemli şehirlerden biri olan Bursa demiş. İpek Yolu üzerinde bulunuyormuş. Sonradan başkent yapışmış. Sizce neden böyle olmuş? Bunun sebebi şu arkadaşlar. Şimdi bir kere dini, dinle bir alakası yok burada. Hani dinle alakalı bir şey yok. Din, dini bir kere cevabımız dini değil. Şimdi askeri, askeriyle de bir ilgisi yok. Buranın askeri olması için böyle ordular kurulması lazım. Ve bu yönde katkı sağlanması lazım. Fakat burada da yok bu. Şimdi baktığım zaman siyasi ve sanat kaldı. Sanat ve siyasi kaldı demiştik. Şimdi sanat olması için bir kere sanat yönünde bir katkı olması lazım. Fakat burada öyle bir şey yok şimdi. Ama siyasi anlamda İpek Yolu zaten en önemli yollardan bir tanesi. Bu yüzden hem ekonomik hem siyasi olarak ve insanlar sosyalleşmesi için çok önemli bir yol. Bu yüzden ticaret yollarından en önemli ticaret yollarından birisi İpek Yolu. Bu yüzden cevabımız Adana. Bir diğer soru. Üç ayda bir ulufe adı verilen maaşı alırız. Savaş zamanı orduya katılır, savaş dışınca kalan zamanlarda başkentin güvenliğini sağlarız. Askerlik süresince başka bir işle uğraşmamız ve evlenmemiz yasaktır. Devletin en önemli askeri gücü biziz. Bu açıklamayı yapan asker Osmanlı ordusunun aşağıdaki birimlerinden hangisine mensuptur? Şimdi baktığımız zaman arkadaşlar, tımarlı sipahiler dediğimiz şey, tımarlı sipahiler arkadaşlar bir kere maaş almazlar. Bu yüzden ulufe dediğimiz zaten maaşı alırız demiş. O yüzden bakın maaşı alırız demiş. Bu yüzden demek ki bu değil. Tımarlı sipahiler maaş almıyor. Bir kere bu değil kesinlikle. Şimdi baktığım zaman silahtar da değiller. Müsellemler Yeniçeriler kaldı. Şimdi baktığım zaman müsellemler de olmayacak. Yeniçeriler, şimdi Yeniçeriler vardı. O zaman zaten burada ulufe adı verilen maaş alıyorlardı ve evlenmemiz yasaktır. Evlenmesi yasak olan askerler Yeniçerilerde. O zaman cevabımız Denizli.
Bir diğer soru. Osmanlı Devleti'nin fethettiği toprakları Türkleştirmek amacıyla uyguladığı, uyguladığı politika nokta nokta politikası olarak adlandırılmaktadır. Bu bilgide boş bırakılan yere aşağıdaki ifadeler Bu bilgide boş bırakılan yere aşağıdaki ifadelerden hangisi getirilmelidir? Evet, şimdi baktığım zaman iskan. Şimdi bir kere gaza olmayacak. Gaza. Evet arkadaşlar, devam edelim. B. Tımar. Tımar politikası diye bir şey de yok arkadaşlar. Devşirme ve iskan politikası var. Şimdi bak, şimdi arkadaşlar tımar politikası da var. Fakat tımar politikası bu değil. Tımar politikası arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi devşirme demiş. Devşirme sistemi, iskan sistemi, iskan politikası oluyor. İskan politikası da burada yazan tanımın ismi de iskan politikası. Ve son sorumuz. Osmanlı Devleti'nin kısa zamanda büyük bir güç haline gelmesi Ahi Teşkilatı'nın katkısı büyüktür. Ahilik on iki on üçüncü yüzyıllarda Anadolu'da ortaya çıkmış toplumsal dayanışmayı ve üretimde kontrolü sağlayan esnaf örgütüdür. Ahi Teşkilatı'nın Osmanlı Devleti'nde toplumsal yardımlaşmaya, siyasi örgütlenmeye ve şehir ticaretindeki canlılığı önemli katkıları olmuştur. Buna göre Ahi Teşkilatı'nın dini, sosyal, ekonomik, askeri alanların hangilerinde Osmanlı Devleti'nin katkısı bulunmaktadır? Şimdi baktığım zaman ortaya çıkmış toplumsal dayanışmayı ve üretimde kontrolü sağlayan esnaf örgütü. Esnaf diyorsa bir kere ekonomik var. Şimdi baktığım zaman şehir ticareti diyor, zaten ekonomik varmış. Şimdi baktığım zaman bir de şöyle bir e, bilgi de vermiş yine. Zaten toplumsal dayanışmayı diyor. Burada da yine sosyal anlamda da yine bir e, katkısı var. Evet. Baktığım zaman burada sosyal ve ekonomik oluyor. Dini yok. Sosyal var. Zaten burada da göstermiş. Dayanışmayı demiş. Toplumsal dayanışma demiş. Ekonomik zaten şehir ticaretinde veya burada bayağı bir var. Toplumsal yardımlaşma demiş. Yine sosyal. Yani o zaman iki ve üç Bursa olacak cevabımız. Evet arkadaşlar. yedinci Sınıf T V kanalına abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Ders çalışın. Sağlıkla kalın. Ay bir dakika arkadaşlar. Son bir şey söylemeyi unuttum. Sizce resfebeler derslerde olsun mu olmasın mı? Bu sefer soruyorum. Yorumlarda buluşalım. Bir de yine küçük bir resfebem var. Hadi bakalım yorumlara yazalım. İlk cevabı bulanın yorumuna kalp atacağım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bir B harfi var, on var. Sonra bir ım, hayvan var. Bu hayvanın burnu çok uzun ve ım, genellikle kocaman olurlar. Gri renkte olurlar. Im, memelilerdir. Artık siz bilebilirsiniz bence. Ve E harfi var. Bakalım ilk bilene kalp atacağım. Hadi görüşürüz.